Çıkar, beş yüz senelik arşivi bir saniyede gider. Şu Allah'a dönsek, ibret alın. Bu farz. Bak yirmi yedinci farz, ibret alın. Ben düşmanlarıma ne yaptım? Kafirleri nasıl kırdım geçirdim? Bana isyan edenleri, peygamberlerimi inkar edenleri, dostlarıma düşmanlık edenleri tarihte ne hale getirdim? Köfte ettim. Ezdim geçtim. Burada bizden evvel kim vardı? Bizans. Ne oldu buradaki Bizans? Burada gavurlar. Ama Hazreti Fatih'in kemikleri sızlayacak işte. beş yüz seksen sene, altı yüz seneye gidiyor. Yeniden bu diyalogçular yüzünden bu kafirler hortlamaya başladı. Yeniden efendim bunlar burada nasıl artış yapılabilir? Bunlar nasıl cennete sokulabilir? Adamlara nasıl böyle imkanlar tanınabilir? Adamlar yeniden başladılar ümitlenme. Bu zamana kadar hiç ümitleri yoktu. Bu son zamanda ümitlenmeye başladı kafirler, değil mi? Başladı. Allah ümitlerini boşa çıkarsın. Amin. İbret alın diyor Rabbimiz Tebareke ve Teala. Yani düşünün, ders çıkarın. Benim sünnetime sarılırsanız buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, düşmanlarınıza galip geleceksiniz. Feyda kardeşim ana, siz benim yolumdan çıkarsanız, sünnetimi bırakırsanız, bak ne dedim sana, bir misvak, bir sarık, bunları efendim şeye hafife alma. kırk yaşını geçince ne kullanıyoruz? Baston kullanıyoruz. Burada ne var bunun sünnette? Heybet var, vakar var. Değil mi? Bizim mübarekler bir tutam sakalları var, yetmiş yaşında hala baston kullanmıyor. Gencim havası atmak için. Yapmayın bu hareketleri ya. Ben başladım on beş sene evveldir kullanıyorum. Gerçi ben hastalığım şey oldu. Yoksa kırktan evvel kullanmak iyi değil. kırktan evvel kullanmak kibir, kırktan sonra kullanmamak kibir. Ee, ama Efendimiz bana izin vermişti. Başım çok dönüyordu, ben hastalıklarım çoktu. Ben yani epey evveldir kullanıyorum. Bir tane var elimde çok ağır. Bir alıyorlar elimden. Allah Allah, sen bunu nasıl taşıyorsun ya falan. E, alışmışım mesela. Vurdun mu da bir şey yapacaklar şimdi öyle. Hafif olduğu zaman ne yapacaklar? Baston böyle tutacaksın. Bazı kere görüyorlar. Din düşmanı olsalar, İslam düşmanı falan. O bastondan ne kadar etkileniyorlar biliyor musun? Mavzerden daha te- şey. Tanktan daha tesir ediyor baston. Heybet var. İmsakül asa sünnetül enbiya. Bütün peygamberlerin sünnetidir. Kur'an'da da geçer. Ve alametül mümin. Müminin alametidir diyor. Vakar var, heybet var. Öyle mi? E şimdi sünnetler, yani bunun tabii çok önemlileri var. Tabii hepsi önemli ama e, kuvvetli, müekkede olanlar var. İşte sakal gibi, efendim o misvak çok kuvvetli mesela.
Yok, farz kılacaktım diyor. İşte ümmetime zorluk olmasa farz kılacaktım. Buyurulan sünnetler. Onlarda tabii biraz daha kuvvet var. Ama diğer sünnetleri de hafife alamayız. Bu sünnetlerimden çıkarsanız sadece bunlar değil. Muamelatta sünnetler var, ahlak, ticaret ahlakında sünnetler var, evlenmede sünnetler var, boşanmada sünnetler var, giyim kuşamda sünnetler var, konuşmada sünnetler var, insanların suratına bakışta sünnetler var. Dolu sünnet var. Sen efendim bunları bir bütün olarak değerlendireceğiz. Ama bunları terk ettiğiniz zaman sellatallahu aleykum ve yuhifukum. Allah sizin başınıza sizi korkutacakları musallat edecek. Şimdi korku var mı bizde? Var. Bütün İslam toplumlarında korku var mı? Var. Bütün Orta Doğu bekliyor şimdi. NATO, Amerika ne zaman kafamıza inecek? Korku var. Neden? E sünnet terk edildi. فَلَا يُنْزَعُ الْخَوْفُ مِنْ قُلُوبِكُمْ. Bu korku sizin kalbinizden çıkmayacak diyor. Ne zamana kadar? Hatta te'udu ila sünneti. Siz benim yoluma dönünceye kadar. Ya benim sünnetime tevbe edip dönersiniz ya da korkak vaziyette, rezil vaziyette yaşarsınız. Allah bizi bu korkudan, yaratıklardan korkmaktan, yaratılanı unutmaktan ve bu sünnetten uzak kalmaktan bir an evvel kurtarsın, halas eylesin. Allah'ım kalbimize kendi korkusunu işletsin, yerleştirsin. O korku ki bizi bütün haramlardan korusun, kurtarsın. O korku ki bizi Allah'ın düşmanlarından kimseden korkutmasın.